Evet. Aliye Hanım da Gamze Hanım'dan sonra bayrağı teslim alan arkadaşımız. Onu ile transfer ettik. Siz artık geride kale komutanları olarak burada gayet güzel kadınları toplayıp, çünkü kadınlar bizim için çok önemli. Evlere sizlerle gireceğiz. Ondan dolayı da kadınlara gerçekten çok önem veriyoruz ve size de başarılarınızın devamını diliyorum.
Hayırlı olsun Aliye Hanım.
Hep beraber bir resim alalım.
Gamze Hanım'ıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Seferihisar olarak yine büyük bir desteğimiz. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sizi de kutluyoruz.
Yine yakışıyorsun. İnşallah bir tane de Gençlik Kolları Başkanı vereceğiz bize.
İnşallah. Onu da bekliyoruz en kısa zamanda o da.
Partimiz. İnşallah. Hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Demokrat Parti'nin ayağa kalkış günü bugün. Şaha kaldırıyoruz inşallah hep beraber. Yani arkadaşlarımızdan da çok memnunuz. Yönetimimizden de memnunuz. Seferihisar'da da fark yaratacağımdan da eminim.
Başkanlığa adaylığınız düşünülüyor belediyeye. Yani halk arasında konuşma öyle.
Şu an çok erken bilgi vermek için ama ben Seferihisar halkı için elimden geleni yapacağım. Kendilerine saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Onlar nasıl uygun gördüyse ben oradayım.
Evet, sizler.
Evet, biz Demokrat Parti İzmir İl Teşkilatı olarak bizim kale komutanlarımız ilçe başkanlarımızdır. Dolayısıyla biz her zaman onların yanındayız. Onların da en büyük destekçileri kadın ve gençlik kolları teşkilatlarıdır. Biz bir kadın kolları başkanımızı ilimize aldık. Bundan sonra tüm İzmir'e hitap edecek. Yerine de gelen arkadaşımız bundan sonra Seferihisar'da gayet güzel çalışmalar yapacak. Siyaset bir iddia işidir. Dolayısıyla bütün bizim yönetim kadrolarımızın hepsi iddialıdır. Bütün görevler onlara layıktır. Zamanı gelince, seçim satına girince içinden seçimlerimizi yapacağız. En başarılı olacak arkadaşımızın arkasında hep beraber koşup bayrağı en üst noktaya dikmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı olsun size.
Sağ olun, teşekkür ederim. Elimizden geldiği kadar çalışmamızı yapacağız hep birlikte arkadaşlarla. İnşallah iyi yerlere geleceğiz. Daha ileride.
İnşallah. Evet, sizi İzmir'e yolladık, ne olacak?
Ben İzmirli oldum artık.
Evet.
İzmir Kadın Kolları olarak Seferihisar Kadın Kolları'nın her zaman yanındayım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür.